Sadece 3 yufkayla 2 tepsi dolusu ağızda dağılan lezzeti yakalamaya hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün Lezzet Pusulası'nda mutfağınızda pratikliği lezzetle buluşturan, herkesin denemek isteyeceği o enfes börek tariflerinden birini hazırlıyoruz. Patatesli börek. İlk adımımız böreğimizin kalbi olan iç harcını hazırlamak. Orta boy haşlanmış patateslerimizi alıp kabuklarını soyduktan sonra güzelce eziyoruz. Patatesin bu nişastalı yapısı iç harcımıza o kıvamlı ve doyurucu dokuyu verecek. Üzerine birer çay kaşığı tuz ve toz kırmızı biber, bir tutam karabiber ekliyoruz. Baharatlar lezzeti derinleştirirken yarım çay bardağı sütümüz ve 100 gram rendelenmiş kaşar peynirimiz de iç harcımızı zenginleştiriyor. Kaşar fırında eriyip patatesle muhteşem bir uyum sağlayacak. Son dokunuş olarak eklediğimiz bir tutam maydanoz tazelik katacak ve patatesin ağır aromasını dengeleyecek. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Sıra geldi yufkalarımızı sarıp sarmalayacak mucizevi sosa. 2 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 4 yemek kaşığı yoğurdu bir araya getirip pürüzsüz olana kadar çırpıyoruz. Bu sos yufkalarımızın çıtır çıtır olmasını ve içlerinin nemli kalmasını sağlayacak. Yufkalarınızı sererken aralarına bu sostan bolca gezdirip bir fırça yardımıyla her yerine eşit şekilde yaymaya özen gösterin. Bu adım böreğinizin katmanlarının birbirinden ayrılmasını ve her lokmada sosun lezzetini hissetmenizi garantiler. Üçüncü yufkamızı da serdikten sonra hazırladığımız patatesli iç harcımızı yufkanın üzerine eşit şekilde dağıtıyoruz. Kenarlarını hafifçe içe katlayıp rulo şeklinde sıkıca sarıyoruz. Bu, iç harcın pişerken dışarı taşmasını engeller ve böreğin formunu korur. Hazırladığınız ruloyu ortadan ikiye keserek fırın tepsisine alıyoruz. Bu böreğin en güzel yanlarından biri de dondurucuda saklamaya çok uygun olması. Hazırladığınız börekleri dondurucuda yarım saat kadar bekletip dilimledikten sonra isterseniz bir aya kadar saklayabilirsiniz. Böylece canınız börek çektiğinde veya ani bir misafir geldiğinde sadece fırına atmanız yeterli olur. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına vermeden önce üzerine 3-4 yemek kaşığı yoğurt ve 2 yemek kaşığı zeytinyağı karışımı sürebilir veya ilk başta hazırladığımız sostan ayırdıysanız onu kullanabilirsiniz. Son olarak bolca susam serpiştirip üzerleri nar gibi kızarana kadar yaklaşık 40-50 dakika pişiriyoruz. Klinik beslenme danışmanı olarak bazı önemli uyarılarda bulunmak isterim. Bu tarif yüksek nişasta içeriği ve rafine un kullanımı nedeniyle kan şekerini hızlı yükseltebilir. Diyabet hastalarının veya kan şekeri kontrolünde zorluk yaşayanların porsiyon kontrolüne dikkat etmeleri, hatta bu tür tarifleri daha az sıklıkla tüketmeleri önemlidir. Yüksek sodyum ve yağ içeriği nedeniyle kalp damar hastalığı riski taşıyan bireylerin de ölçülü tüketmeleri ve tarifi hazırlarken tuz ve yağ miktarını azaltmaları faydalı olacaktır. Laktoz intoleransı veya süt ürünlerine alerjisi olanlar süt ve kaşar peyniri yerine bitkisel bazlı alternatifler kullanabilir. Yumurta alerjisi olanlar ise bağlayıcı başka malzemeler düşünebilirler. Unutmayın, sağlıklı beslenme dengeli bir yaklaşımdır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, sağlıkla kalın.